GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 31 Aralık Cumartesi maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 7 tane maçla karşınızdayım. Artık 2022'nin son videosuyla, son değerlendirmesiyle, son analizleriyle diyelim karşınızda olacağız. 2023'te de tam gaz ki gerçekten tam gaz, böyle non-stop bir şekilde ilerleyeceğimiz, umarım başarılı, huzurlu, mutlu bir yıl geçiririz diye düşünüyorum. Ben 2022'yi gerçekten çok beğendim. Çok güzel kazançlar elde ettik. Çok güzel başarılar elde ettik. Umarım bu başarıları 2023'te de yayarız ve bu şekilde arkadaşlar kazana kazana ilerleriz. Çünkü gerçekten çok uzun bir periyodumuz var. Haziran'a kadar, Haziran'ın sonuna kadar sürekli non-stop bir şekilde bahislerimiz sizinle birlikte olacak. Her zaman ekran başında olmaya çalışacağız. Gerek WhatsApp grubunda olsun, gerek YouTube'da olsun, gerek Telegram gruplarımızda olsun, her yönden Instagram'dan tutun da genel Telegram grubuna kadar sürekli size kazandırmaya çalışacağız. Farklı farklı şeyler de yapmaya çalışacağız bu sene içinde. Bunları da zaten yeri geldiğinde dile getireceğim ama şimdilik daha böyle oluşum aşamasında. Onlar da yavaştan oturtmaya başlayacağız arkadaşlar ve karşınıza farklı içeriklerle de karşınıza çıkmaya çalışacağız diyorum ve yavaştan da bugüne başlayalım. Başlamadan önce şunu da dile getirmek istiyorum. Hemen açalım şuradan arkadaşlar. Biliyorsunuz genel bir Telegram grubumuz var. Orada zaten paylaşmıştım. Son arkadaşlar WhatsApp'ta 15 günlük ana kombin maceramızdan bahsedeyim. Ayın 15'inden işte 29'una kadar aldığımız bu şeyde istatistikte 15'inde ve 16'sında zaten biliyorsunuz Dünya Kupası günleriydi ki o günler maç falan da yoktu. O işte yarı finalden final karşılaşmalarına geçecek haftaydı. Onları zaten o gün ana kombinler paylaşılmamıştı. Ayın 17'sinde, 18'inde, 19'unda, 20'sinde, 21'inde ve 21'ine kadar güzel bir şekilde kazandık. Ayın 22'sinde bir fire verdik. 23'ünde aldık. 24'ünde 25'inde fire verdik. Ondan sonra arkadaşlar da zaten son 6-7 gündür gerçekten çok muhteşem kazançlar elde ediyoruz. Zaten Dünya Kupası'nın bitmesiyle birlikte çok hızlı bir şekilde başladık liglere ve hızlı şekilde de canlı konusunda olsun, hani sadece bunlar ana kombin performanslarımız, NBA konusunda olsun ki yani NBA'de de son verdiğimiz artık bir haftalık performanslara neredeyse hani bunların 2 gün vermedik mesela 7 günde. Bunların 4 tanesi geldi. Son bir tanesi de yattı. Yani toplamda 5 kupon vermiş olduk. 4 tanesi geldi. Bir tanesi de yattı. 2 günde vermedik NBA'de. Orada da gerçekten muhteşem işler çıkartıyoruz. Editörümüz mesela Coşkun geldi. Euroleague değerlendirmesi son 15 gündür, 20 gündür daha bir tane Euroleague değerlendirmesi yatmadı. Allah nazarlardan saklasın diyelim. Gerçekten güzel ilerliyoruz. Burada beklerim arkadaşlar sizi. Ya bakıldığında bugün canlarında bir sayfa dolusu böyle wonlarla ilerliyoruz. Yani kombinler bazında da bakıldığında mesela dün şöyle bir Euroleague kombinimiz vardı, geldi. Bunları da inceleyebilirsiniz. Ana kombinlerde mesela neler yapıyoruz?
Sivasspor'un 3.5 altını. O gün maalesef video çekememiştim biraz daha yoğunluktan dolayı ama gerçekten çok güzel işler başardık o günde. Marsilya'nın da ev sahibi 1.5 üstü şeklinde ana kombini yaptık ve bu haftayı 4'te 4 olarak tamamladık. Yani pazartesiden perşembeye kadar 4'te 4 şeklinde ilerledik. Ayrıyetten arkadaşlar farklı bir değerlendirmemiz vardı. Mesela dedim ya ana kombinlerin dışında da çok farklı değerlendirmelerimiz oluyor. Mısır Ligi'nde bulaştık. Zamalek'i zaten her zaman alıyoruz bizim WhatsApp grubuna. Maç sonucu 1 olsun. Ondan sonra Vallecano karşılaşmasının deplasman 0-5 üstü ve Montpellier karşılaşmasının 1.5 üstü sadece. Zaten maç 2-0 bitti. Bu şekilde aldık ana kombinimizi. Ayrıyetten yani baktım hani bültende bir anda Beşiktaş karşılaşmasının oranı işte 2.5 üstün 1.20'lere kadar dayandı. Yok abi yani buna imkansız alınması, böyle 2.5 üstler falan değerlendirmesi ki herkes KG'sinden tutun 2.5 üstüne kornerine bilmem nesine falan çok fazla değerlendirildi. Ben burada dedim ki arkadaşlar yani bu oran kesinlikle aldatmaca. 3.5 alt, ilk yarı 1.5 alt, ikisine de giriyoruz abi. İkisinde de gerçekten güzel bir şekilde aldık. Ondan sonra Beşiktaş maçının ilk yarı kornerleri en çok korner Beşiktaş kullanır. İlk yarı 4.5 üst korner falan, bunlar da gerçekten muhteşem bir şekilde aldı. Hatta o günü öyle bir başladık ki resmen hani 7'de 7 firesiz bir şekilde güzel de işler çıkarttık. O gün de son ilk kombinimiz bu da. Giresunspor Gaziantep karşılaşmasının KG'si ve Sivasspor'un KG'si şeklinde de seans kombinimiz vardı. Bu da geldi ve güzel bir şekilde vonladık. Buraya da arkadaşlar gelip bizi değerlendirebilirsiniz. Yorum kısmına sabitleyeceğim. Burada arkadaşlar gelip bizi dediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Bugün yine bir maç sonucu skor tahmini yapıyoruz. En son yine City karşılaşmasını sormuştuk ama o gün de bilen arkadaşlarımızı almamıştık. Bugün arkadaşlar yılbaşına özel toplamda 10 kişiyi yine gruplarımıza dahil edeceğiz. Maç sonucu skorunu bilen arkadaşlarımıza. Yorum kesinlikle serbest, istediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Farklı farklı yorumlarda tabii ki de maç sonucu skorunu bilen 10 arkadaşımızı gruplara dahil edeceğiz diyorum ve başlayalım. Tabii ki de like'lar ve yorumlar atıldıysa biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğimiz bahislerimizden orada da bahsediyoruz. Oraya da gelip arkadaşlar bizi değerlendirebilirsiniz diyorum ve Wolverhampton Manchester United karşılaşmasıyla başlayalım. Günün erken seans mücadelesi 15.30'da başlayacak bir karşılaşma. Kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir kombinimi asla almam. En son Manchester United 4.5 alt 1 şeklinde değerlendirmiş. Güzel de kazandık şimdi Allah var ama burada günün ilk seans ilk karşılaşması hani Manchester United'a bakıldığında evet kazandığımız da oluyor ama o kadar çok fazla kaybettirdi ki Allah'tan hani çok fazla da değerlendirmedik Manchester United maçlarını. Burada hani biraz daha böyle değerlendirme gereği duydum. Çok gollü bir karşılaşma beklemiyorum açıkçası. Yine 2-3 gol bandında bir karşılaşma çıkacakmış gibi geliyor bana. Bu arada şunu da dile getirin, ben 2-1'lik bir maç sonucu skoru bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde de bu karşılaşmayı oynayabilirsiniz. Aklınızın bir ucunda bulunsun.
Daha sonra Barcelona Espanyol karşılaşmasında. Şimdi burada bir kere Barcelona beni kötü yatırdı ilk yarı <laughs> bir tercihinden. Ondan sonra bir daha Barcelona'nın ilk yarı birine asla bulaşmadım. Şu Almeria karşılaşmasında gerçekten işte Lewandowski penaltı kaçırdı. Bilerek kalenin önüne kadar geliyorlar, atmıyorlar falan bilmem ne. Asla dedim bir daha Barcelona'yı ilk yarı bir almam. Bu yüzden burada ben ikinci yarı bir tercihini arkadaşlar size önereceğim. Yani bence Barcelona ikinci yarı daha fazla açılacaktır. Çünkü bakıldığında hani Real Madrid de bu akşam zorlu bir karşılaşmaya çıkacak. İkinci yarı bir almak yaklaşık 1.31'lik 1.32'lik falan bir oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz ve bence ana kombinlere girilecek bir karşılaşma gibi gözüküyor. Daha sonra Fulham Southampton karşılaşmasında gollü bir karşılaşma bekliyorum. Burada yani ev sahibi 1.5 üstü alabilirsiniz, 2.5 üstü alabilirsiniz. Sonuç olarak ben burada arkadaşlar gollerin Fulham tarafından çıkacağını düşünüyorum. Yani hani ev sahibi 2 attıktan sonra neden üçüncüyü bekleyin? Ev sahibi 1.5 üstünü yüksek orandan değerlendirebilirsin ama Southampton tarafından da bir reaksiyon bekliyorum bu karşılaşmada. Bunu da söyleyeyim, gerçekten çok kötü ilerliyorlar. Hani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama ellerinde patlıyor sürekli. Mesela son Brighton karşılaşmasını izledim. Sürekli kale önündeler, şut çekiyorlar, bir şey yapıyorlar bilmem ne falan ama tek atakta da kalesinde golü görüyorlar. Fulham tarafına da bakalım da o bitiricilik anlamında çok iyi oyuncuları var. Yani Southampton dayansa bile Fulham kalelerinde bence Fulham tek pasta yine o golleri çıkartacaktır diye düşünüyorum. Son karşılaşmasında hatırlıyorsanız size 2-3 golünü değerlendirmiştik ki o günde yine farklı kombinlerde 35 oranlı bir kombin yapmıştık. O gün 2-3 golünü de yine almıştık. Sadece Arsenal'in 2-3 golünden yatmıştık. Keşke gelseydi, o da çok güzel olacaktı. Burada dediğim gibi ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. Özellikle hani şeyi falan da değerlendirebilirsiniz. Fulham'ın ilk yarı 0-5 üstünü falan maçın hızlı başlayacağını düşünüyorum ben. Aklınızın bir ucunda bulunsun. Daha sonra dediğim gibi maç sonucu skorunu sorduğumuz Manchester City Everton karşılaşmasında burada 10 kişiyi alacağız. Dediğim gibi yorum kısmında sizi bekliyorum. Son Manchester City Newcastle'da değil, kimle yapıyordu unuttum şimdi. Hemen bakayım şuradan yanlış olmasını söyleyeyim. Leeds United karşılaşmasının maç sonucu skorunu bilen arkadaşlarımıza daha gruba dahil etmedik. Hepsini toplu bir şekilde ayın birinde açıklayacağız arkadaşlar. Buradan 10 kişi, oradan da 3 kişi, toplamda 13 kişiyi gruplara dahil edeceğiz. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Burada ben ev sahibi 2.5 üstü değerlendireceğim. Ana kombinime falan almam. Bunu dile getireyim arkadaşlar. Çünkü bakın oranlar tamamen bizi ev sahibi 2.5 üstüne almaya itmiş. Bunun dışında herhangi bir bahis alınmıyor bu karşılaşma için. Bu tarz bahislerde de ben açıkçası çok da güvenemiyorum. Yani diyor ki abi sen ev sahibi 2.5 üst almaya mahkumsun eğer bu karşılaşmayı oynayacaksan. Bunun dışında herhangi bir tercih alamazsın bu karşılaşmaya. Yani bunu direkt dile getiriyor açıkçası oranlar. Bu yüzden hani evet ev sahibi 2.5 üst burada mantıklıdır. Ama ben açıkçası ana kombinime bu karşılaşmayı koymam. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun.
Daha sonra Newcastle United Leeds United karşılaşması. Newcastle'ı gerçekten çok beğeniyorum. Özellikle savunma anlamında çok iyi iş çıkartıyorlar. Ayrıyetten yani kanatları falan çok iyi kullanabilen bir Newcastle olduğu için çok rahat goller de çıkartabiliyorlar. Bitiricilik anlamında çok iyi işler başarıyorlar. Özellikle hani Leicester City karşılaşmasında da gör takır takır açıyorlar abi. Adamların kaçırdığı pozisyon yok. Ben burada hani kötü bir gidişatta olan Leeds United'da bir çelmenin de Newcastle'ın atacağını düşünüyorum. Gollü bir karşılaşma beklesem de dediğim gibi gollerini yine Newcastle tarafından bekliyorum. Ev sahibi 1.5 üstü alabilirsiniz arkadaşlar bu karşılaşmadan. Güzel, mantıklı gözüküyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Villarreal Valencia karşılaşmasından çok çok böyle ekstra gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Yani hızlı geçiyorum bu karşılaşmayı da. 2-3 gol bandında sıkışacakmış bir karşılaşma olarak görüyorum. Yani 2-3 golü bugün 2 tane verdik. Bir tane daha vereceğim şimdi. Bunları mesela bir kombin yaparak yaklaşık 10 oranlı falan bir kombin yapabilirsiniz. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Son olarak Brighton Arsenal karşılaşmasında şunu dile getireyim. Yani KG var ile 2.5 üst, 2.5 diyorum. KG var ile 2-3 gol arasındaki bahiste kaldım. Aslında ikisi de mantıklı bana. Tamamen 2-1'lik bir Arsenal galibiyeti bekliyorum burada. Brighton tarafı gerçekten çok iyi oynuyor. Brighton tarafından ben goller bekliyorum. Yani 2-1 skor beklerken de gidip Arsenal'in galibiyetini alın oynayın diye söylemiyorum bunu. Dediğim gibi ben Brighton tarafından gol bekliyorum ki Arsenal'de son karşılaşmasında gerçekten çok iyi oynadı. Bir hani saçma sapan bir penaltı yaptırdılar. Bunun dışında da okeyler. Zaten o gün ilk yarı 1.5 alt şeklinde size ana kombinimize koymuştuk ki kazandırmıştı iyi, güzel bir şekilde. 2-3 golü de o 3. gol gelmeseydi dediğim gibi 35 orandan çok güzel bir kupon yakalayacaktık. Maalesef olmadı. Burada bence hani maç taş çatlasa böyle 2-0'lık falan bir galibiyet gelecektir ya da hani 2-1'lik dediğim gibi bir karşılaşma çıkacaktır diye düşünüyorum. 2-3 golle mantıklı. Hani 2-3 gol daha çok yakınım. Ama KG var da burada mantıklı, canlı da buna göre. Yani candan almak biraz daha mantıklı olacakmış gibi gözüküyor. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun diyorum ve yavaştan da günü kapatalım. Dediğim gibi skor tahmin yarışmasına katılmayı unutmayın. Bunun dışında like ve yorum atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bunun dışındaki tercihlerimize WhatsApp grubunda olsun, Telegram gruplarında olsun her daim vermeye çalışıyoruz. Oraya da gelip bizi değerlendirebilirsiniz diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Herkese sağlıklı, huzur dolu, mutlu bir yıl diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.